Ya net olarak şu belli, Fenerbahçe bir adım öndeydi.
Varsa o pozisyonlara gireriz.
Oyunun büyük bölümünde en azından ilk yarım saat, 20 dakika net öndeydi. Sonra Trabzonspor'da ortak oldu gerçekten de. 30'dan sonra biraz daha dengeledi. Maçın son bölümünde tam Trabzonspor daha üstün olmaya başlamışken golü yedi. Ama şu gerçek, Fenerbahçe bir adım öndeydi oyunun geneline bakarsak yani. Daha doğru sahaya yayıldı ki mesela Trabzonspor'un yediği gol Abdullah Avcı takımına yakışmayacak bir gol. Çok da Abdullah Avcı takımının yiyeceğini düşündüğümüz bir gol değil. En önemli özelliği şey o maça hazırlanma göstergesi olarak. Ha, Fenerbahçe çok mu iyi? Şöyle bir yanılgı var yine bence. Beklenilenden çok iyi bir Fenerbahçe vardı. Yani beklenti o kadar düşmüştü ki Trabzonspor maçında Fenerbahçe çok iyi dendi. Oysa Fenerbahçe o kadar kötü de değildi. O kötülük görüntüsü de ondan önceki haftalar için söylüyorum. Yine beklentinin çok yüksekliğiyle alakalıydı. Yani biz de gerçekten bu algı dediğimiz mesele sahaya da, sahayı yorumlamaya da, her şeye de çok etki ediyor. Fenerbahçe Trabzonspor maçına giderken öyle çok kötü bir Fenerbahçe algısı falan. Yani sadece oyun 1-0 olana kadar Fenerbahçe'nin yedekten giren oyuncularını sayalım. 4 tane değişiklik yaptı. Her biri gerçekten de saha için değiştirebilecek oyunculardı. Trabzonspor'un bir tane bile öyle oyuncusu yok. Yani oyuna girip oyunu değiştirecek bir tane bile oyuncusu yok. Dolayısıyla bu şartlar altında düşünüldüğünde benim aşağı yukarı beklediğim gibi bir maç oldu. Trabzonspor açısından bu arada gol oldu sanıyorum.
Evet, Başakşehir Demba Ba ile eşitliği sağladı ve bir birlik eşitlik var. Evet.
Bu skor itibariyle, yani bu skorun etkisi itibariyle Fenerbahçe artık tekrar yarışın içinde diyebiliriz. Bence çıkmamıştı zaten. Yine abartılı buluyordum o yorumları. Trabzonspor açısından şöyle bir problem var. Yani şimdi bundan 10 hafta önce ilk 4 hedefi koymuştu Trabzonspor. Belki bunu ilan etmediler ama kafalarında böyle bir hedef vardı belli ki. Şimdi o hedefe yakalanmıştı Fenerbahçe maçından önce. Fenerbahçe maçına çıkarken artık 7-1 hedef koydun. Fenerbahçe'yi yensen, hatta berabere kalsan üçüncülük hedefi ciddi bir hedef olacaktı bence. Berabere kalınsa Fenerbahçe sürece devam edebilir miydi emin değilim. Yani bence bayağı bir arızaya uğrardı. Dolayısıyla şimdi o dördüncülük hedefini korumak bazen mental olarak zor olabilir. Şu anda Başakşehir'in yaşadığı da o bence. Yani lige geçen sene şampiyon olmuş kadroyu lige tutunmaya, ligde kalmaya motive etmek çok kolay bir şey değildir. Çünkü oyunun şey tarafını konuşuyoruz işte aslında, psikolojik tarafını. Bence bu salt bize has bir şey mi? Değil. Bence dünyada da oyunun psikolojik tarafı hala güçlü. Yani bu seneki Liverpool kadrosunda evet sakatlar var falan ama 7. olacak bir kadroda değil Liverpool kadrosu. Yani sakatlar var, 4. olur Liverpool kadrosu. O 4 değil de 7 olmanın sebebi psikolojik.
Ya da şampiyonluk sonrasında Borussia Dortmund Jürgen Klopp'la küme düşmemeye uzun süre tutunmaya çalışması yani.
Evet, yani sadece teknik ve taktikle izah edemeyiz bunu. Ve psikolojik Psikolojik tarafı.
Böyle bir kırılmaya çok mu müsait Trabzon?
Bence değil ama var böyle bir ihtimal. Yani oyuncularda bir boşalma, hedefsiz kalma. Yani hedefsiz kalmak çok zordur. Ondan sonra hedef bireysel şeye dönüşür. Atıyorum Ekuban transfer yapacaksa, yapmayı düşünüyorsa, transfer hayali kuruyorsa takımla birlikte oynamaya değil, kendisinin iyi futbolcu olduğunu, göründüğünden daha iyi futbolcu olduğunu göstermeye dönük bir oyuna dönüşür. Bir teknik direktör için en zor olanı budur belki. Dolayısıyla böyle bir kırılma var. Onun nasıl yansıyacağını, reaksiyonun nasıl olacağını, o yüzden Kasımpaşa maçını çok merak ediyorum. Yani Trabzonspor'un sahadaki duruşunu çok merak ediyorum. Onun dışında çok bence Trabzonspor açısından çok fazla değişen bir şey yok. Yani Trabzonspor kazansaydı da şampiyonluk yarışına dahil olabilecek bir kadrosu yoktu. Ona dahil olacak bir oyunu da yoktu. Onu hep söylemeye çalıştım yani. Bu oyun ancak inşa süreci. Ha bu şu alınan sonucun şöyle bir faydası olabilir. Abdullah Hoca ne kadar kabul etmese de bu toplanan puanların onu götürebileceği yeri düşünerek saha içinde önümüzdeki senenin oyunu değil de bugün ne lazımsa onu yapalım hamleleri çoktu bence.
Bir de belki de kaybedilecek mutlaka bir puan ya da puanlar olacaktı.
Vardı.
Belki de bu Fenerbahçe maçı daha kabul edilebilir bir maç.
Makul bir maçtı. Bence de öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Şunu söyleyeyim ama şimdi bundan sonraki süreçte yani belki dördüncülük hani biraz daha şekillenirse ben biraz daha başka bir oyun görmek istiyorum. Göreceğimizi de umuyorum. Yani başka şeyler deneyeceğini, sadece bugünkü yani geçtiğimiz 3-4 aylık Trabzonspor değil, daha biraz daha aksiyoner bir Trabzonspor görme alametlerini bekliyorum doğrusunu isterseniz. Yani bundan sonraki süreçte.
Evet.